Tam kapanmada artık sona geliniyor. Bugünü saymazsak 2 gün kaldı ve bu süreyi aslında memleketlerinde ya da tatil beldelerinde geçiren vatandaşların geri döneceği de anlamına geliyor. Peki kendi araçlarıyla yola çıkanlar, çıkacak olanlar neye dikkat etmeli? Bu sorunun yanıtını paylaşacağız. CNN Türk muhabiri Mücahit Topçu ve yanındaki uzman konuğuna bırakalım sözü hemen.
17 günlük tam kapanma pazartesi sabah 5'te sona eriyor. Tabii İstanbul'dan ve büyük şehirlerden memleketlerine ya da yazlıklara giden vatandaşlar tam kapanma dönemini buralarda geçirdiler ve yavaş yavaş da artık tam kapanmada sona doğru gelinirken yeniden büyük şehirlere doğru bir hareket olacak. Peki yola çıkmadan nelere dikkat etmeli vatandaşlar, bunu konuşacağız. Yanımızda çok değerli bir isim var. Mert İntepe, yol ve sürüş uzmanı. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın İntepe.
Merhaba, iyi bayramlar, hoş gördük. Teşekkür ederim.
Vatandaşlar nelere dikkat etmeli? Önce bunu sorarak başlayalım. Önceki bayramlarda, bayram tatillerinde genelde bir yoğunluk oluyor. Bu bir tatil değil, tam kapanma ama ne yapmalılar vatandaşlar?
Aslında birkaç tane özel şeyden bahsetmek istiyoruz. Hepimizin bildiği Türkiye'deki trafik kazalarının birinci sebebi hızla örtülü. Ama ikinci sebep yorgunluk ve uykusuzluk. Üçüncü sebep olarak baktığımda uzun yol tecrübesi. Şimdi gece sürüş. Bunların hepsine baktığımızda yola çıkacağız. İzni olan insanların biraz daha erken yola çıkmasını istiyorum. Çünkü dönüşte genelde yetişmeyle ilgileniyoruz. Neden? Yetişmeye çalıştığımızda hızlanmaya çalışıyoruz. Pazartesi çok tehlikeli bir gün olacak. Salı hafta içine yayarak dönmek mantıklı, riski azaltmak için. Şimdi biz nasıl yorgunluk kazalarına karışıyoruz? Hız kazalarını biliyoruz. Sabredemiyoruz, sabrımız yok. Evlerdeydik, 17 gündür kapanma, şimdi yola çıkıyoruz. Fakat küçük bir tüyo vereyim. İftarı hatırlayalım. 2 gün evvelden bahsediyorum. İftar saati geldi, ezan okundu, oruçu açıyoruz. Deriz ki bir çorba iç ve dinlen, bekle, mola ver. İşte yoldaki insanın da bedeni için bir mola vermesi lazım. Her 2 saatte bir 15 dakika mola verin deriz biz ama küçük bir tüyo verim. Belki izleyicilerimizin akıllarında yer ederiz. Nasıl? Dün akşam kaçta yattınız? 12. Sabah kaçta kalktınız? 8. Tam ara noktayı buluyoruz. 4. Bu 4'e 12 ekliyoruz. Öğleden sonra 16 oldu. 16 biyolojik olarak sizin yorgunluk saatiniz. Yani şunu bir daha hatırlatalım. Dün akşam yattığınız saatle sabah kalktığınız saatin arasını bulun. 12 ile 8 arasını düşünün. Tam arası 4. Buna 12 ekleyin, etti 16. Yani öğleden sonra 4'te siz biyolojik olarak yorgun olacaksınız. Şöyle düşünmeyin. Direksiyon koltuğundayım, saatlerce giderim, kilometrelerce giderim. Hayır, yapamazsınız. Bedeniniz yorulur. O yüzden mola verirsiniz. Dikkatiniz, konsantrasyonu seviyeniz düşmemesi için molaya ihtiyacınız var. Mola vermek trafikteki kazaların birçoğunu önleyecektir. Çünkü insanoğlu farkında olmadan konsantrasyonu yavaşlar, kan dolaşımı yavaşlar ve farkında olmadan tehlikeyi göremez. Biz diyoruz ki 3T, trafikte tehlikeyi tanımla. Yani güzergahınızdaki tehlikeyi ve riski tanımlamanız için mola vermeniz şart.
Şunu sormak istiyorum. Mesela bir örnekten de anlatalım. Kayseri'den çıkan bir vatandaş ya da Marmaris'ten, yazlığından gelen bir vatandaş ortalama 8-10 saatlik bir sürüş süresi var.
Evet.
Kaç saatte bir mola vermeli? 2 saatte mi, 3 saatte mi, 4 saatte mi?
Yani
Tek mola yeterli olur mu ya da sabah mı çıksın, akşam mı çıksın yola mesela?
aslında literatür olarak 2 saatte bir mola verin deriz. Ama baktığınız güzergahınız şartları 2,5-3 saat ama 3 saat maksimumdur insan vücudu için. Bu mola uzun değil. 5, 10, 15 dakikalık mola yeterli. Neden? Bedenimizin yeniden konsantrasyon olabilmesi için araçtan inip bir aracın etrafında dolaş yeterli olacaktır. Kan dolaşımını değiştirebilmek için. Çünkü bazen insan beyni göz açıkken de uykuya geçebiliyor. Yani siz araba kullanıyorsunuz, karşıya bakıyorsunuz, riskleri ve tehlikeleri görüyorum zannediyorsunuz. Fakat beyniniz, bedeniniz direksiyonda ama beyniniz uykuya geçmiş, gözünüz açık. Yani insan beyni sağ ayak kalk, frene bas demiyor. Farkında olmadan da göz göre göre kazaya gidiyor. Biz bunu ekranda gördüğümüzde diyoruz ki ah, göz göre göre vurur mu? Ya göz göre göre değil, göremiyor zaten, farkında değil. Riski göremediği için bir kazaya karışıyor. Şöyle düşünün, sağ koltukta oturanlara sesleniyorum. Sağ koltukta eşler, abiler, anneler, babalar, akrabalar kim varsa lütfen sağ koltukta uyumayın. Çünkü siz sağ koltukta uyuduğunuz zaman sol koltukta direksiyonda olan kişi de psikolojik uyumaya niyetleniyor. O yüzden biraz daha o diyaloğu arttırabilmek, çok daha teması arttırabilmek farkındalık yaratacaktır.
Çok teşekkürler Mert Bey, sağ olun.
Kazası günler.
Çok teşekkürler. Evet, 17 günlük tam kapanma pazartesi günü saat 5'te sona eriyor. Mert İntepe'de belirtti. Mümkün mertebe vatandaşların son güne bırakmadan yola çıkmaları daha iyi olacaktır. Zira hem trafikte oluşan sıkışmayı önlemek açısından hem de bu yoğunluğu azaltmak açısından oldukça önemli. Hıza ve yorgunluğa da uykusuzluğa da dikkat etmekte fayda var diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.